Socrates Dergi'nin 3. sayısında dikkatimi çeken Uğur Meleke'nin yazısıydı. Bugün size Uğur Meleke'nin yazısını okuyacağım. Ondan önce bu 3. sayının kapağına bir bakalım. Lionel Messi'nin aslında çocukluk hali diyebileceğimiz bir hali var. Arkada Pirlo olsa gerek. Pirlo'nun resmi var. Acaba 2015 yılında bu dergi basılırken o zaman Türk futbol severler Pirlo'nun Karagümrük'ün teknik direktörü olabileceğini hiç düşünmüşler miydi? Zannetmiyorum. Messi'nin de bir Arap takımına transfer olabileceğini falan filan, bunlar zor ihtimaller. Geçmişe gittiğimiz zaman eğer bu böyle olsaydı demek de çok zaten saçma bir mantık. Bakalım 3. sayıda kimler yazı yazmış? Claudio Taffarel, eski Galatasaraylı efsanevi kaleci. Uğur Meleke, birazdan yazısını okuyacağım zaten. Gerardini ya da Gerardini, nasıl okunuyor bilmiyorum. Güntekin Onay, NTV Spor yorumcusu. Ercan Kesal, tanımıyorum. Cavendish, Kerem Tunçeri, Ercan Mehmet Erdem. Galiba kendisi burada Behzat Ç'nin yönetmenliğini yapan kişi olarak burada. Çünkü o zamanlar 2015 yıllarda hayatımızda iki tane Mehmet Erdem vardı. Bir de Hakim Bey şarkısıyla ünlenen Mehmet Erdem vardı. Kalın sesli. Bir de Behzat Ç'nin yayıncısı, yönetmeni Ercan Mehmet Erdem vardı. Geçelim onu da. Banu Güven o zamanlar NTV'de haberleri sunan kişiydi kendisi. Reha Erdem, Eczacıbaşı, Eczacı Bey, soyadı Başı galiba. Hoş geldiniz. Uğur Ozan Sulak ve Borges. Borges de Arjantinli hikaye yazarı Borges'tir sanırsam. Sokrates'in golü yine burada. O zamanlar YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, Spotify hepsi hayatımızdaymış 2015 yılında. Bülent Ecevit Sokrates'in golüne seviniyor gördüğünüz gibi. Yine güzel tasarımlar, illüstrasyonlar burada mevcut. İkinci sayı daha güzeldi bence ama okumanızı tavsiye ederim tabii ki de. Burada Banu Güven'in 1-0-2'siyle karşı karşıyayız. Rakının üzerine ansiklopedi yazılır. Rakı üzerine yapılan bunca algı da bana biraz banal gelmiştir. Tadını pek sevmem. Kendisi 1-0-2'lerine bakalım burada neler cevap vermiş. Slaven Bilic Mircea Lucescu'ya 1 demiş. Zaten deri ceket giyen bir insanın bu karşılaştırmaya 2 demesi ya da 0 demesi çok garip olurdu.
Fenerbahçe Galatasaray cevabına 2 demiş. Ben burada Galatasaraylı olmama rağmen 0 derdim. Bakalım ne demiş? Ailede Galatasaray geleneği çok. Babam da Galatasaray Lisesi'nden mezundu. Zaten ailenizin herhangi bireyi Galatasaray Lisesi mezunsa onu söylemek zorundasınızdır. Mesela X bir kişi sen hangi liseden mezunsun diye bir soru yöneltti size. Siz ne cevap verdiniz? Kağıthane Meslek Lisesi mezunuyum. Ancak babamın dedesinin kuzeni de Galatasaray Lisesi mezunuymuş dersiniz. Buna bir şaşırmam. Banu Güven de beni şaşırtmadı. Rakı şarap sorusuna 1 demiş, ben 2 derdim. Orhan Pamuk Yaşar Kemal'e 2 demiş. Acaba Orhan Pamuk 2015 yılında o edebiyat ödülünü almış mıydı? Almıştı tabii ya. 2003'te almış olması lazım Orhan Pamuk'un. Yaşar Kemal'in de adaylığı vardır Nobel ödülüne. Öyle hatırlıyorum. İlhan Mansız Sergen Yalçın olayına da bir cevabını vermiş. Serseri rolünü biçmiş burada kendisine Banu Güven ve layıkıyla da o rolü yerine getirmiş. Bela Karolyi. Bu da ünlü atletizm antrenörü. Rusya atletizm takımının antrenörlüğünü yapıyordu. Daha sonra Amerika'ya sığındı ve ABD olimpiyat takımının antrenörlüğünü yapmaya başlamıştı. Başarılı bir isimdi ama eleştiriliyordu. Sporculara kötü davrandığı, zorbalık yaptığı konusunda eleştiriler vardı ama başarılı bir adamdı. Devam ediyoruz. Burada birçok yazı var. Barça mı Juve mi adlı bir yazıyı kim tartışmış? Güntekin Onay ile Metin Tekin burada. Barça mı Juve mi bunu tartışmışlar. Acaba kim üstün gelmiş merak ettim o tartışmada. Evet, Uğur Meleke'nin yazısıyla karşı karşıyayız. Bendeniz Kemal Deniz. Kemal Deniz bir radyo yayıncısı, yanlış anlamadıysam. Yazıyı okumuştum ben. TRT1 Radyo'da geceleri yayınının tekrarı olan bir isim. Şimdi Uğur Meleke'nin bir anısına tanık olacağız. Yazıya başlıyorum. Ankara'daki yatılı okul yıllarımda soğuk yatakhane, tatsız kazan çayı ve katı kurallara rağmen beni hala delicesine hayata bağlayan şeylerden biri, belki de birincisi sararmış birkaç mektup sayfasıydı. İlk sayfasının sağ üstüne muntazam bir şekilde 11 Kasım 1989 tarihi atılmış, ilk okuduğumda anlamını bilmediğim BDKD satırı ile başlayan birkaç mektup sayfası. Yatakhanede aylarca yastığımın altında sakladığım, Yüzlerce defa okuduğum, ezberlediğim ama satır satır okumaya hiç doymadığım hayatımın en değerli kağıt parçaları. Şimdi bu kağıt parçaları ile ilgili anısını anlatacak Uğur Meleke. Devam ediyoruz. Ankara'da 24 kişilik bir yatakhaneydi kaldığımız. Işıklar gece 12'de belletici öğretmenler tarafından söndürüldüğünde herkes uykuya dalar. Bense koca kırmızı kaset çalarımdan TRT Radyo 1'deki spor programının tekrarını beklerdim. Tabi o zamanlar, yani 1989 diyor Uğur Meleke, internetin olmadığı, telefonun olmadığı zamanlar radyo insanlar için çok değerli. Gazeteyle birlikte haber kaynaklarının başında geliyor. Hele ki böyle yatakhanelerde falan kalıyorsanız radyo size farklı bir dünyanın açılan kapısıydı. Yani gün içinde yaşadıklarınızdan sonra yatağa girip radyoyu açıp kulaklıkla radyo dinlemek size muhteşem bir yeni bir dünyanın kapısını açtığından rahatlatıcı, gizemli ve son derece heyecan verici bir olayların başlamasına sebep olurdu radyo. Etkileyici bir durum. 00.30 sularında program başlar. Tok bir ses yayını "Bendeniz Kemal Deniz" diyerek açardı. Çok geniş bir perspektifle konuşurdu programda. Olimpiyat oyunları, dünya kupaları, basketbol, güreş ya da binicilik fark etmezdi Kemal Deniz için. Hayatımda ilk kez kafamda birikmiş soruları sorabileceğim bir adam vardı. Kulaklığımın ucunda birincilik fikstürü neye göre çekiliyordu mesela? İki takım ligi aynı puan, aynı averaj ve aynı gol sayısı ile bitirirse kim şampiyon olacaktı? Ya da Kızıl Yıldız'ı Avrupa kupalarında bu seviyelere getiren sır neydi? Gerçekten de çocukken insanın hakkında böyle saçma sapan sorular olurdu. Cevabını nedense bulamadığı, uzun bir süre bulamadığı ama içini kemiren sorulardı bunlar. Benim de bu tarz sorularım vardı. Yani neden bu böyle değil de şöyle gibi sorularla ben de çok şey yapardım. Aklımda böyle beynimi kurcalayan sorular vardı tabii ki de. Yani ne bileyim, ilginç ve burada takıldığım bir şey de benim her zaman bu tarz <laughs> sorulardan biri Kızıl Yıldız. Neden bu takımın ismi Red Stars değil de ülkemizde Kızıl Yıldız olarak geçiyor? Benim kafamı sorgulayan sorulardan biri de buydu. İyi denk gelmiş burada da.
Şimdiki çocuklar şanssız. Zira o yıllar futbolu sevmeye çok müsait yıllardı. Yaşı tutmayanlar 89'un Türkiye tarihinde, özellikle de spor tarihinde hayati bir sene olduğunu hatırlamayacaklar tabiatıyla. Yani çocuklar, yani Türkiye'de o zaman spor iyiye gitmese bile ulaşılabilmesi zor olduğu için zaten güzeldi. Neyin ulaşabilmesi zorsa güzel olur. O yıl ilk kez bir Türk takımı Şampiyon Kulüpler Kupası'nda yarı finale yükselmişti. Genç teknik direktör Mustafa Denizli şerefli mağlubiyetler dönemine isyan etmiş, her maç öncesi şansımız %51 demişti. Ulusal takımımız da İtalya'da düzenlenecek 90 Dünya Kupası'nın kıyısından dönmüştü. Tınaz Tırpan yönetiminde Doğu Anadolu'ya, pardon Doğu Almanya'yı 2, Avusturya'yı bir kez yenmiş, grubun son maçında Sovyetler Birliği'ne kupa umuduyla gitmiştik. Eğer o İtalyan hakem Avusturya maçının son dakikasında Rıdvan'a yapılan penaltıyı verse averajla Avusturya'yı geçecek ve İtalya'da biz olacaktık. Yalnız bu arada grubumuz çok ilginçmiş. Doğu Almanya, Avusturya, Sovyetler Birliği, Türkiye. Diğer takımlar kimdi bilmiyorum ama yani burada iki tane komünizmle yönetilen ülke var. Avusturya Cumhuriyettir büyük ihtimal 90'lı yıllarda. Gerçi Sovyetler Birliği ile Doğu Almanya arasındaysa Avusturya, belki onlar da komünizm olabilir ama hiç hatırlamıyorum ben Avusturya'nın aklımda komünizmle yönetilip yönetilmediğine dair bir fikir yok. Ama ilginç bir grup, tarihi bir grup, ilginç ülkeler denk gelmiş. Ülke 12 Eylül'ün yaralarını sarmanın kıyısında, özgürleşmenin civarındaydı. Yani 12 Eylül 1982'de Kenan Evren'in yapmış olduğu bir darbe vardı. Tabii bu darbeyi Kenan Evren'e atfetmek de yanlış. Yani TSK'nın bir darbesiydi. O zamanlar birçok şey yasaklanmıştı Türkiye'de. Tabii kitaplar da yasaklanmıştı. Sabahattin Ali, Adalet Hanım'ın kitabı yasaklanan kitaplar arasındaydı. Burada Uğur Meleke arabesk müziğin yasaklandığından da bahsediyor. Doğru. Okumaya devam edelim. Arabesk müzik TRT'de yasak olduğu için Hakkı Bulut bakanlık desteğiyle Kıskanıyorum adlı eseri yazmış. Acısız arabesk kodlu pedofili soslu bu şarkı o yıl TRT'de çalınmaya başlamıştı.
Çok fazla acı içerdiği için Kenan Evren tarafından yasaklanmıştı galiba. Ben öyle hatırlıyorum arabesk şarkılar. İlginç yıllar tabii. Ankaragücü de küme düşmüştü sanırsam ama bir Ankara takımı Süper Lig'de olması gerekir düşüncesiyle tekrardan Süper Lig'e alınmışlardı. Böyle de ilginç olaylar yaşanmıştı Türkiye'de. 10 yaşındaki Ankaralı yatılı çocuk bendeniz ise radyonun diğer tarafındaki o bilgi adamı kıskanıyordum sadece. Sonunda dayanamayıp bir mektup yazdım ona. Cevapların bazılarını bilemeyeceğini düşünerek biraz da ukala bir üslupla sordum sorularımı ve 1,5 sayfalık mektubu TRT İstanbul Radyosu adresine postaladım. Uğur Meleke çok meraklı bir insanmış, cesur da bir insanmış çocukken. Tebrik ediyorum kendisine. 6 sayfalık bir yanıt geldi. Evet, tam 6 sayfa. Bugün 20 bin satan bir gazetenin 2000 okunan bir yazarına attığınız 2 satırlık e-postaya yanıt gelmezken 65 yaşındaki o bilgi adam 10 yaşındaki bir çocuk dinleyicinin sorularını tam 6 sayfa boyunca detaylarıyla yanıtlamıştı. O zaman WhatsApp olmadığı için, yani insanların da telefon konuşması, görüşmesi çok kolay bir şekilde yapamadıkları için kendisine, Kemal Deniz'e gelmiş bir mektup yani çok ilgi çekici olması normal. Yani şimdi hayatta bir insan bir insana bu şekilde bir mektup yazıp atmaz. Çünkü Uğur Meleke tarafından bakalım. Birçok sorusu varmış aklında. Yani bu soruları Google'a yazar ve cevabını bulurdu tabii ki de. Şu an çocuk olsaydı. Ama bu da hayatın tadını, tuzunu, biberini alan şeyler. Yani Uğur Meleke çocukken erişebileceği bir bilgi kaynağı olsaydı Google gibi hikaye bu kadar da güzel olmazdı. Ne bileyim, teknoloji bazen hayatın tadını, tuzunu, biberini alan etkilerde bulunabiliyor. Tabii teknoloji düşmanı değilim ben ama böyle de bir durum var. BDK'de ben Deniz Kemal Deniz diye başlıyordu mektup. Bana abi diye hitap etmişsiniz ama sanırım dedeniz yaşındayım. 24 doğumluyum. TRT eski spor dairesi başkanıyım. Türkiye'de ilk spor bültenini hazırlayan ve sunan kişiyim. Mektubu okumaya başladığımda boğazım düğümlenmişti. Yutkunamamıştım bile. İnternetin keşfedilmesine seneler vardı. Ama galiba pre-Google ile tanışmıştım. Sorduğum her soruya detaylı yanıt verebilen biri vardı karşımda.
2 yıl boyunca mektuplaştık. İstanbul'a nakil olduğumda tanıştık. Vefatına kadar da birkaç kez görüştük. İstanbul'un en büyük adamı o günde oydu, hala da odur benim için. Caner Eler beni arayıp Sokrates için futbol tarihinde ekolleri başlatan ya da bitiren maçlarla ilgili bir yazı istediğinde zihnimde beliren ilk kare Kemal Deniz'in BDKD ile başlayan bir mektubu idi yine galiba. 1990 yazıydı. Ankara Atatürk Anadolu Lisesi'nde hazırlık sınıfını tamamlamış, final imtihanlarını geçmiş ama aileme yalan söylemek suretiyle İstanbul'a dönmemiştim. Benim gibi futbol delisi bir iki sınıf arkadaşımla birlikte Ankara'da kalmıştım. 10-15 gün daha. Çünkü İstanbul'a dönersem babama bakkalda yardım etmem gerekecek. Daha da kötüsü babam sabah 6'da dükkana gidip ekmeklerle, sütlerle uğraşmam gerektiği için gece 22.00 maçlarını izlememe izin vermeyecekti. İlginç bir karakter Uğur Meleke. Yani turnuvayı izleyebilmek için küçük yaşlarda böyle bir karar alabilmiş. Yatakhanede her gün 18.00 ve 22.00'daki maçları rahat rahat izliyor, notlar alıyor, defter tutabiliyordum. Bir yandan da turnuva öncesi, ortası, sonrası Kemal Deniz'e yeni mektuplar yazıyordum tabii ki. 8 Temmuz gecesi Roma Olimpiyat Stadı'nda oynanacak Almanya-Arjantin finalinin bana göre tek favorisi Maradona'nın arkadaşlarıydı. O ise Almanya'nın makine düzenini işaret ediyordu satırlarında. Tabii ki bu müsabakanın kaderini tayin edecek, çocuk gözyaşlarıma engel olamayacağım o insafsız düdüğün ve Brehme'nin penaltısının futbolda bir devri kapatıp başka bir devri açtığını da çok sonra anlayacaktım. Almanlar kazanmış. Benim anladığım bu. Evet, Caner Eler'in Uğur Meleke'den istediği yazı da burada. Yazıya çok güzel giriş yapmış Uğur Meleke. Harika, kalemine sağlık. Ne demiş? 4 Temmuz 1954 Bern mucizesi futbol tarihini değiştiren maçlardan biriymiş sanırsam. Uğur Meleke'ye göre. Yani maçla ilgili burada okuyabilirsiniz. 1954 yılından bahsediyor. 2 Mayıs 1962 Real Madrid hegemonyasının sonu adlı bir maç var. Total futbolu koymuş. Panenka vuruşunun yapıldığı maçı koymuş. Heysel faciasını koymuş. Tanrı'nın gözyaşları 1990 Dünya Kupası finali. İşte bu Uğur Meleke'nin lisedeyken izlediği maç bu olsa gerek.
Maçtan sonra da otogara gitmiş, İstanbul'a dönmüş. Bayağı da üzülmüş. Türkiye'de Arjantin çok destek görüyor. Ben buna çok şaşırıyorum. Neden acaba? 26 Mayıs 2004 bir ihtimal daha var. Bu da Porto mucizesi diyor. Mourinho'nun sanırsam Şampiyonlar Ligi'ni aldığı maçtan bahsediyor. Tiki Taka 2012. Barcelona'nın Şampiyonlar Ligi'ni alışı ve garip oyunuyla almışlardı Tiki Taka. Dortmund'da geçiş oyunu ve karşı presle o yıl dünya futboluna damga, Avrupa futboluna damga vurmuşlardı. Şampiyonlar Ligi aldılar mı hatırlamıyorum ama. Ya çünkü Bayern Münih'e yenilmişlerdi. Onu hatırlıyorum. Kerem Tunçeri. Ben yanlış hatırlamıyorsam Kerem Tunçeri'yi bir kere metrobüste görmüştüm. Bu da Taffarel. Forvet'in penaltı anındaki endişesi. Kimin? Aa, Baggio'nun. Baggio'nun penaltısı mı bu? Kaçırdığı penaltı Baggio'nun. Mazi kalbimde bir yaradır diyor. Yıldıray Baştürk. Şampiyonlar Ligi finalini kaybetmişti Leverkusen. Real Madrid'e Yıldıray Baştürk de o zamanlar Leverkusen'de oynuyordu. Onur Erdem'in bir yazısı var. Merak ettim bu yazıyı, kendim okuyacağım. Zaire 74. Zaire'den bahsettiği hangi ülke? Şu an Zaire diye bir ülke yok galiba. Etiyopya mı oldu acaba bu ülkenin ismi, yanlış hatırlamıyorsam? Bakmak lazım. Kimi Raikkonen, Atahan Altınordu. Atahan Altınordu'nun iki tane yazısı var galiba. Dur bakayım, bu Atahan Altınordu'nun yazısı mı? Taffarel'i kim yazmış? Taffarel yazısını geçtik. Uğur Meleke'nin yazısına geldik. Şimdi bakalım. Onu da Atahan Altınordu yazmış. İki tane yazı yazmış Atahan Altınordu. Evet, bu kadar. Dergiye baktık. Tavsiye ederim dergiyi okumanızı. Beni bu dakikaya kadar da dinleyenlere teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.